Alo?
Kapıdayım.
Nasıl kapıda?
Kapıdayım. Beni içeri almayacak mısın?
Dur, dur tamam açıyorum şimdi.
Tamam. Merhaba.
Hoş geldin de gecenin bu vaktinde aklım çıktı.
Korkulacak bir şey yok. Seni görmeye geldim.
İçki içmişsin.
Bir hayli.
Sen içeri geç o zaman, ben üstüme bir şey alıp geleyim.
Aa.
Barış yalnız e, annem uyuyor içeride.
Şimdi gel.
Tamam üstüme bir şey alıp geleceğim.
Giymene gerek yok.
E, hırkamı alayım bari.
Ev sıcak. Gel.
Ya tamam Barış bari bir kahve falan yapayım bırak.
İstemem, gel. Açma. Böyle iyi.
Ne yapıyorsun Barış?
Açma. Seni hatırlamaya çalışıyorum.
Barış. Barış lütfen yapma.
O geceyi çok özlüyorum.
Ne yapıyorsun Barış?
Bana yakın olduğun o geceyi. Seni öpmek istediğim o geceyi.
Barış lütfen bak kendinde değilsin. Yarın utanacaksın bu yaptıklarından lütfen. Barış lütfen sarhoşsun lütfen.
Sen benim karımsın ya. Seni yatağımda da istiyorum Cemre artık.
Barış lütfen yapma. Barış.
Anlaşma bitsin diye gün sayıyorsun değil mi? O adamın kollarına gitmek için gün sayıyorsun.
Barış lütfen.
Kuzey olmasaydı severdim belki beni. Senden asla vazgeçmeyeceğim.
Barış lütfen, lütfen yapma lütfen.
Cemre! Cemre! Yavrum niye kalktın sen? Aa! Aa! Ay Barış Bey! Ay ne zaman geldiniz siz? Ben hiç duymadım.
Şimdi geldim.
Aa! Ay ben de diyorum, bu kız diyorum niye dikilmiş ayağa diyorum. Hasta hasta diyorum bu saatte.
Aa evet tabii ya. Nasıl oldun?
İyiyim.
Ay kusura bakmayın, ben de böylecene çıktım karşınıza, tedbirsiz yakalandım.
Yok yok. Asıl siz kusura bakmayın. Gecenin bu saatinde burada.
Aa aşk olsun. Aşk olsun yani ne demek, bu ev sizin de eviniz. <laughs> Cemre yavrucuğum gidip üstüne kalınca bir şeyler giysene şöyle. Allah Allah, hasta hasta gene üşüteceksin. Ateşim ay görüyor musun bak. Yavrum daha geçmemiş ateşin, hemen hemen Cemre hadi üstüne kalın bir şeyler. Ay Allah aşkına ayakta kaldınız, oturmaz mısınız? Ne ikram edeyim ben size, çay, kahve?
Yok yok hiç zahmet etmeyin. Ee, ben zaten Cemre'nin durumuna bakmaya gelmiştim. Gideceğim birazdan.
Sözümü dinleyip yataktan çıkmasa iyi olacak ama dinleyen kim? <laughs> Banu Hanım nasıl oldu akşam üstünden beri? Bir gelişme var mı?
Bildiğiniz gibi. Peki... Ben gideyim o zaman.
Hay Allah. Yani tam manasıyla ateş almaya geldiniz. <laughs> Cemre'nin ateşini almaya. <laughs> Yani dereceyle yani.
<laughs> Cemre'yi gördüm ya, artık rahat rahat uyuyabilirim.
Zahmet ettin.
Aa, kendine benim için çok iyi bak sevgilim. İyi geceler.
Ay iyi geceler, iyi geceler.
Ben gidiyorum. Sana rağmen babanın yaptıklarını kabullenmem mümkün değil. Sana yaptığını ikimizi de aldattı. Bunu sürdürmem mümkün değil. Ben öfkemi içimde hep canlı tutacağım. Bu da seni etkileyecek. Ben hep kötü geleceğim sana. Babanı sen affetsen bile ben affetmeyeceğim. Gidiyorum kızım. Senin bir an önce iyileşmen için benim uzaklaşmam lazım. İyileşeceksin. Her şey düzelecek canım. Düzelecek. Anladın mı söylediklerimi? Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Alo.
Efendim Ebru, ne oldu?
Banu evden gittiğinden beri perişanım Ziya.
Merak etme. Bak hala hastanedeyim. Birazdan ben de çıkacağım. Banu iyi.
Hayır. Bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Bu sefer onu yalnız bırakmayacağım.
Ebru.
Banu evde benim yanımda olacak.
Ama klinik tedavi şart. Bunu sen de biliyorsun.
Gerekirse eve hastane kurarım. Yine de onu tek başına bırakmam Ziya.
Talimat ver. Ne gerekiyorsa hazırlasınlar. Sonra da onu eve çıkaralım.
Bunu yarın konuşsak. Diğer doktorlarıyla da bir görüş. Onlar da bu fikre sıcak bakmayacaklar eminim.
Hayır. Bu kararı tartışmaya bile açmam. Yarın geleceğim. Daha detaylı konuşuruz. İyi geceler.